Evet sevgili izleyiciler, bir Kayseri Gündemi programı ile karşınızdayız. Bugün Sayın Recep Çalkaner konuğumuz, açılışı da Aslan Kayserilim Recep Çalkaner'in Dostluk isimli şiiriyle açtık. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum Necmettin Bey. Size ve T V bir çalışanlarımıza teşekkür ediyorum. Bizi izleyenlere de günaydın, sevgiler, saygılar iletiyoruz. Efendim, yaptığımız çeşitli programlarda Kayserimizi baz alarak kültüründen bahsettik. Şimdi Kayseriler bir tane tekten falan derken diğer hemşerilerimiz, diğer vilayetlilerimiz sanırım hiç kusura bakmazlar. Çünkü herkes kendi kültürünü işliyorsa biz de memleketimizin özelliklerinden bahsediyoruz. Her şehir birinci ama Kayseri bir inci diyorum.
Evet. Şiir kitaplarınız var. Şiirlerinizden birkaç şiir de sizden e, alacağız ama e, saygıdeğer e, Recep Çalkaner, e, Kayseri ile ilgili e, yazmış olduğunuz e, ve Kayseri ile ilgili Kayseri kültürünü anlatan çok fazla da e, eseriniz var aslında.
Evet. Estağfurullah. Çok, evet, evet.
E, bunlar bir derleme gibi, e, işte topladığınız kitaplarda topladıklarınız var.
Evet.
İşte şiir kitapları var. E, geçmişten günümüze bakacak olursak Kayseri denildiği zaman akla e, işte Kayserilerin bir e, kız istemesi var. Kayserilerin bir kahve adeti ya da kız görme adeti.
Evet.
E, eski dönemlerdeki e, Kayseriler ya da Kayserili kızlarımız neler istiyordu? Şimdi dönem, şimdiki dönemdeki Kayserili kızlarımız ceyiz olarak neler istiyor?
Evet. Çok.
Daha önceleri e, at arabalarla ya da katırlarla bu iş yapılıyordu. Sonra araçlara döndü. Sonra farklı şeylere döndü. Çeyiz taşıma, ceyiz serme, neler söyleyeceksiniz?
Aynen. Şimdi iktisatçı olmamız sebebiyle taleplerimiz de kendi dileklerimize, isteklerimize, çıkarlarımıza göre olur. Öyle olunca yıllar yıllar önceleri ki ben şuradan biliyorum, bin dokuz yüz kırklı yıllarda kızlar neler isterden gireceğiz. Ama bunu demezden önce Kayseri kültüründen bahsederken şunu söylemek istiyorum. Kayseriler çocuklarını, erkek çocuklarını kendileri tüccar, iş yeri sahibi olmaları sebebiyle erkek çocuklarını dükkanlarının önünde su sattırarak şemşamer, şemşamer, şems kamer yani ayçiçeği
Evet.
Onları satarak çocuk ilk önce halkla ilişkileri öğrenir. Müşteriyle pazarlık faslından halkla ilişkileri öğrenmiş olur. Buradaki gaye bu. Yoksa çocuğun kapının önünde satacağı su parasına ne annenin ne babanın ihtiyacı yok. Orada halkla ilişkileri öğrenirken dolayısıyla da iktisatı öğrenir. Çünkü teneke kumbaralar olurdu. Kazandığı parayı babası almaz. Biriktirmek suretiyle iktisatı öğrenir. Zaman zaman diyorum ki Kayseri Üniversitemizde Halkla İlişkiler Fakültesine ya da İktisat Fakültesine gerek yoktu. Ama zenginlerimiz sağ olsunlar, o çeşitten de olsun diye yaptırdılar. Allah razı olsun.
Evet.
Şimdi erkek çocuklarını biz kapı önünde bunları öğretirken kız çocukları boş mu duruyor? Onlar da babaannelerinin dizinin dibinde innoya örerek, çeyiz işleyerek, dantel. Bugün mü? Bugünü katmıyoruz. Biz bildiğimizi okuyoruz.
Evet.
Orada işlenge işlerken bin dokuz yüz kırklı yıllarda kızların ideali ve hayali şunu istiyorlar. Hayatı sallı. Hayat evin önündeki avlu.
Evet.
Sal döşeli olacak. Süpürdükçe tozmayacak. Hayatı sallı, bıcağı ballı. Askerden gelmiş, kesesi dolmuş, anası ölmüş. Bir yiğit, bir kilit istiyor. Tekrar saymam, ezberleyecekler. <laughs> Akşam konu edildi misafirlikte.
Evet.
Kırklı yılların kızlarının istekleri hayrete şayan. Hayatı sallı olacak. Bıcağı dip odası ballı. Yani yiyeceği bol olacak. Askerden gelmiş, kesesi dolmuş, anası ölmüş. Bir yiğit, bir kilit evde istiyor. Kaynana olmayacak. Ne istiyorlarsa bu kaynanadan.
Evet.
Sanki kendiler kaynana olmayacak.
Değil mi? İleride onlar da.
Şimdi devir ve dönem değiştikçe kızların idealleri, hayalleri genişliyor, değişiyor. bin dokuz yüz altmışlı yıllardaki kızlar ise Cennet mekan Osman Kavuncu'nun genişletip yürüttüğü, büyüttüğü, adını dünyaya duyurduğu Kayseri bin dokuz yüz altmışlı yıllarda, bin dokuz yüz elli beşte sanayinin kuruluşu, bütün Kayseri esnafları sanayide toplanınca efendim bilindiği gibi sanayi, eski sanayiden bahsediyor.
Evet.
Şehre çok uzak diye halk isyan etti. Rahmetli Osman Kavuncu'ya, belediye reisine, o gün reis deniyordu.
Evet.
Ta oraya yaptın, nereye kim gidecek, nasıl olacak? Bir ay hatırlıyorum, çünkü bizim de dükkanımız vardı orada. Otobüsler sanayiye bedava çalıştı. Alıştırma halkı için. Ve orada insanlar alıştı, ticaret güzel gidiyor, paralar kazanılıyor. O yılların kızlarının istekleri de genişledi, büyüdü, yürüdü. Onlar diyor ki, Sivas Caddesi'nden ev. Aha, görüş genişledi. Sivas Caddesi'nden ev. Sanayiden er, Sivas Caddesi'nden ev. Dumansız baca, kaynanasız koca. Kaynana hiçbir tarihte istenmiyor. Asri pencere, düdüklü tencere. Ulubaşların çıkarmış olduğu çok büyük reklamın ses getirdiği.
Evet. Bir
Doğru, Türkiye'de Ulubaş var. Artık düdüklü çıktı, Avrupa'dan gelmeye gerek yok misali. Efendim, tıkanmayan çağ asarcıktan bağ. Biliyorsun ki evlerde çağ kanalizasyon hesabı, işte yüklüklerde çağ olurdu. Efendim, kapı arkalarında olurdu, banyoluk. Ne güne geldik be, ne güne geldik. Vay. Ve tıkanmayan çağ asarcıktan bağ. Şık Aslan'dan somun, Hacı Bekir'den lokum istiyorlardı. Duraklama sebebim peş peşe gelmediğinden falan diye öttürür, üfürürüz vallahi.
evet. Evet.
on iki kitap yazdık, on iki daha yazsak az gelir. Ama o konu şu, maziye götürüyor konuşmalarımız.
Evet. Evet.
Bugünümüzde ben pek bir şey görmüyorum.
O dönemlerde tabii
Dostluktan, dostluktan, arkadaşlıktan, misafirlikten gireceğiz o konuya da. Efendim, onun için Şık Aslan'dan somun deyince aklıma Şık Aslan fırını geldi.
evet.
Bugün iki kapılı caminin olduğu yan tarafında Şık Aslan'ın fırını vardı. Üstünde Zümrüt Pastanesi, eczane, çukur, ee, kitabevi, merkez bakkaliyesi, düven önüne, soldan düven önüne göre tüm barakalar, dükkanlar sıralı, güzelliğimiz vardı.
Evet. Kitabevi aşağı inilen yer. İki tane petrol, petrol ofisi derken iki tane orada, biri köşede biri tam ortada.
Evet. Ya, ya, ya. Böyle güzelliklerimiz vardı. Bunları derken günümüzün kızlarına geldik. Onlar ne istiyor? Bence dayak istiyor.
<laughs>
Hepsini seviyoruz. Sevgilerimiz var. Biz espriyi karışık yapıyoruz. Bazı tabii dayaklıklar olabilir.
Evet.
Günümüzün kızları da şöyle istiyor. Tahsilini yitir. Tamamla. Öyle boynu kravatlı, ağzı selavatlı onlar geçtik. Öyle istemiyor. Ya tahsilini yitir, ananı babanı bitir. Allah o baba da istemiyor.
Bu sefer baba da o.
Evde karart istemiyor. iki yüz elli metrekare ev, bir sen, bir ben, bir de bebek. Öte yanı nidek. Böyle bir güne geldik. Eskiden yüz metrekare evde iki aile yaşardı. Ağababa var, babaanne var, iki gelin var, dört tane bebe var. yüz metrekare ev. Gönüller çok genişti, evler dar olsa da.
Evet.
Bugün evler o kadar geniş, bir tek misafiri eve alacak ya da yatılı koyacak ev yok, ev, ev. Ya köylerden misafirler gelir, yatılı,
Nereye gidecek değil mi?
otele gösterecek halin yok. Bu kadar güzelliğimizi anlatmakla bitmez, bunları geçtik. Bugün ise dediğim gibi e, onun formülü bulmuşlar işte. Bir sen, bir ben, bir de bebek. Öte yanı nidek diyor. Günün kızlarının isteklerine gelince de işte anayı babayı bitir diyor. Mercedes'i getir, istediğin yere götür. Yoksa her gün dümür sal, gelmem, adam al diyor.